Hayatım geç sen, bu işle alakalı. Geliyorum ben şimdi. Efendim Mary.
Irmak Hanım, Fırat Bey seyahat nereye gitti öğrendim ben. Ya Yaslıhan'a gitti. Ve üstelik tek başına gitmedi.
Nereden biliyorsun?
Kızlar hiç yorum yapmıyorsunuz. Kıskandınız değil mi? Bak parladım diye.
Çok güzel görünüyorsun.
Vallahi şansına küs. Bu otelin spası bir numara. Hele sen kızım rezervasyonu yaptırırsın aşağı bile inmedin. Adamlar benden parasını çatır çatır aldı, ben de senden alacağım.
Sen neden gitmedin?
Uyuyakalmışım, kütük gibi uyumuşum.
Çok yorgunduk, uyuyorduk biz.
Başlayacağım şimdi sizin aşkınıza. Atıf, bak bu kız senin yüzünden arkadaşlık görevlerini ihmal ederse ben sizi ayırırım.
Ya öyle bir şey mümkün mü kankası? Şuna baksana.
Yorgundum canım, ne yapayım?
Ben bu akşam İstanbul'a erken dönsem kimse kusura bakmaz değil mi?
Niye? Yani çok hoş bir otel burası. Bir gece kalıp sabah erkenden gidebilirdik.
Sabah benim erkenden toplantım var. Sen kalsan da olur.
Yok olur mu öyle şey? Ben eşlik ederim sana. Bırakır mıyım seni tek başına bu saatte?
İyi akşamlar.
Herkese iyi eğlenceler.
Herkes bir cins ya. Kalk geçirelim şunları.
Bu konu da böylece kapandı. Artık bir daha bana selam bile vermez herhalde.
Ya bırak Allah aşkına. Bak görev tamamlandı. Deniz Fırat'la Yastıhan'a gittiğinizi anlamadı. Masadakiler ve başta Fırat çıktığımıza inanmış oldular. Hatta gittiler, istiyorsan biz de bu akşam yola çıkalım dönelim. Hop, hiçbir şey söyleme. Ben ne söyleyeceğini tahmin ediyorum. Çok tatlıyım. Çok duyarlı bir adamım. Çok inceyim. Devam edeyim mi?
Gerçekten öylesin.
Değil mi?
Abi biliyor musun? Sen en doğrusunu yaptın vallahi. Hani böyle bir yanlış anlaşılma yüzünden Hikmet Baba'yı ezip geçmek yakışık almazdı abi. Hani bunca yıllık bir ortaklık söz konusu abi. Bir düzen söz konusu. Tıkır tıkır da işliyor şükürler olsun. Bu saatten sonra etle tırnak misali abi. Yani ayrılık...
Olur olur. Gerekirse o da olur. Bu saatten sonra bana kelek atan kolum olsa onu da keser atarım.
Babür oğlum, ne yaptın? Bir düzen kurabildin mi? İstanbul'la aran nasıl bakalım?
Allah çok şükür Hikmet Baba, bir sıkıntımız yok yani. İşler güçler yolunda. Allah senden razı olsun. Gönderdin bizi buralara, ön ayak oldun.
Aferin ulan. Bak gördün mü? Dediydim sana. Burada kalsan ne uzayacaktın ne kısalacaktın. Bak sana ne diyeceğim. <clears throat> Benim buradaki yağ fabrikasını biliyorsun satışa çıkardıydım. Bugün bir alıcı çıktı. Parayı da peşin aldım. Tak bitirdik işi. Sana diyeceğim kulağını açık tut. Oralarda karlı bir iş olursa küçük bir işletme ne bileyim paraya sıkışmış olur filan. Yatırım yaparız. Para bankada duracağına. Faizleri iyi gerçi ama bankalara da güven olmuyor ki bu zamanda. Ha?
Yani vallahi Hikmet Baba en doğrusunu sen bilirsin ama yani buralarda çok iyi değil. Çarşı pazar karışık. Yani millet aportta bekliyor. Kimsenin yatırım yaptığı yok. Kriz büyüyecek diye bekliyorlar. Yani bana kalırsa biz o senin parayı dolara çevirelim. Sen bana canlıyı gönder. Ben onu burada Tahtakale'de change ederim. Bizim burada arkadaşlar var. Bir sıkıntı olmaz. Yani sen o kadar parayı yaslan da bulamazsın.
İbo. Hadi ablacığım ya. İbo ama bak çok seversin makarnayı sen.
Vallahi hayatta bırakmam Erdoğan abi.
Yok kızım bana koma. Zaten canım burnumda. Fabrikada işler pek bir karışık. Ben oğlanı alayım eve gideyim en iyisi. Ha?
Aa, ne olmuş ki fabrikada?
Sorma kızım. Hikmet Kazan denen adam satmış fabrikayı. Bu yeni gelen mendebur da bütün eski işçileri kapının önüne koyacakmış. Anlayacağım biz hepimiz işsiz kalacağız yani. Ha? Ne oluyor ya memlekette? Bu ne böyle?
Milli Güvenlik Konseyi toplantısı ardından ortaya çıkan devlet krizinin şok dalgaları bugün de devam etti. Başbakan Bülent Ecevit başkanlığında yapılan ve 13 saat süren ekonomik zirve toplantısının ardından dalgalı kur politikasına geçildiği açıklaması yapıldı. Merkez Bankası dolar kurunun yaklaşık %40 oranında devalüe edildiğini açıkladı.
Olacağı buydu sonunda. Olacağı buydu işte.
Ne? Ne olmuş devlete, ne olmuş?
Ne olacak kızım? Reisi Cumhur Başbakan'ın kafasına anayasayı fırlatmış.
Nasıl ya? Olur mu ki o şey Erdoğan abi?
Olur kızım, olur. Bu memlekette her bir şey olur. Bak bakalım şimdi pahalılık nasıl olacak. Ha? Toptan öldürsünler fakir fukarayı, biz de rahat edelim sonunda.
Daha ne kadar öleceğiz Erdoğan be? Daha ne kadar öleceğiz? Recep gitti. Bunun anası gitti. Kız işsiz, oğlan işsiz. Seni de 2 gün sonra koyuverecekler kapının önüne. Daha ne kadar öleceğiz be?
Kızım ne oldu senin işine?
Abim göndermiyor artık Erdoğan abi. Ne güzel işim vardı ya. Ondan da oldum işte.
Aa, biri geldi.
Recep'im!
Ümmü çok hasta. Kasabaya getirdim, hastaneye yatırdım. Oğlunu görmek istiyor.
Ölsün.
Öyle deme ablacığım ama öyle deme.
Ben hastaneye yanına gidiyorum. Durumu çok kötü. Ne diyorsun oğlum? 960 bin lira mı oldu? Kapat lan kapat. Hikmet Baba'yı arayacağım. Vay arkadaş. Vay arkadaş, bir gecede çatlattık parayı ha.
Ha, alo.
Hikmet Baba haberi aldın mı? Koyduk çocuğu. 960 bin lira olmuş. 1 milyonu bulur diyorlar dolar.
Babür. Allah senden razı olsun oğlum. Hah. Ulan ne dilersen dile benden. Bir gecede vurduk paranın gözüne ulan. Bak, gönlümden koptu. O paranın 50 bin doları senin haberin olsun ha.
Estağfurullah baba, ne gereği var ya?
Ulan gönlümden koptu dedik, uzatma işte. Ulan sen ne çakalsın ulan. Safi işe basıyor kafana, maşallah sana.
Ah be Ümmü be. Ah be Ümmü. Ne oldu sana? Gece gelecektik ama çok ağladı bu. Sabah zor ikna ettim okula gelmeden evvel.
İbo. Oğlum gel buraya anneciğim. Oğlum gel ne olur bir sarılayım, bir koklayayım seni annem.
Tamam canım benim. Tamam sonra sarılırsın, sonra sarılırsın.
İbo bak yavrum, annen seni özlemekten hasta oldu. Bir sarılsın.
Tamam, tamam yavrum tamam. Sen şimdi okuluna git güzel güzel tamam mı bir tane? Hadi. Hadi yavrum. Sen okuluna git.
Mide kanaması geçirdi. Yığıldı kaldı. Tutturdu yastığına gideceğim oğlumu göreceğim diye. Sonra işte yolda tekrar fenalaştı. Buraya getirdik yatırdık. Burada tedavi olması gerekiyormuş. Tedavisi yani ağırmış bu veledin.
Tamam. İyi. Bakılır. Ne gerekirse yapılır.
Yalnız Erdoğan stres ve üzüntü kesinlikle yasak dedi doktor. Yani tekrar midesi kanayabilirmiş.
Tamam. Ah be Ümmü be. Ah be Ümmü. Nasıl uydun bu uğursuzun aklına da güzelim yuvamızı yıktın be. Ha? Tamam neyse şimdi sen önce iyi ol. Her şeyin başı sağlık değil mi?
Erdoğan. Ne olur beni affet. Beni busuz yaşayamam.
Tamam biz gece gene geliriz tamam mı? Yani çocuğu ikna edebilirsem, yani gönlü olursa. Hadi.
Baban hastanede başını bekleyecek Zahir. Kadın da çok hastaysa Erdoğan da eve almaz şimdi vallahi.
E biz alırız bir ev anne. Ha? Bakarız burada karıya.
Aman şeytan görsün yüzünü. Abuk subuk konuşma, gebersin o.
Al şu parayı. Git azıcık domates al, peynir al, ekmek al. Ufak da bir rakı al, evde bulunsun. Hadi bakayım.
İnsaf be anne, insaf yani.
Hadi sen söylediğimi yap.
Ne oluyor be? Sabah sabah uyutmadınız.
Abi, babam geldi dün.
Ne diyorsun kızım sen?
Ya şey diyor, karıyı hastaneye kaldırmışlar da onu diyor. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.